Hepinize merhaba. Bugün çarşamba günü oynanacak olan Gebzespor Uzunköprüspor maçı için sokaktayız. Halkla birlikte sokağın nabzını yokluyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi öncelikle ismini öğrenebilir miyim?
Cumali.
Cumali abi, sen GEBZESPOR hakkında ne düşünüyorsun?
GEBZESPOR bizim her şeyimiz. 30 sene beri Gebze'deyim ben. Mor Menekşe bizim en güzel yer, rengimiz yani. Takımımız. Gebzespor'un en güzel yere gelmesinin temennimiz yani.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Sırayla isimleri alayım.
Çınar. Aykut Kaan.
Hüseyin. Hasan.
Peki GEBZESPOR hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi ilerliyor. Barış'ı düşünüyorum. Bence abi çok iyi yaparsa Süper Lig'e çıkmasını isterim ben Gebzespor'un. Süper Lig'e çıkarsa galibiyetlerle yani şampiyon olmasını isterim sonuçta.
Bence gayet güzel bir takım. İlerlerse daha çok hani başarı yapacağına inanıyorum.
Şimdi GEBZESPOR bizim ilçemiz adına kurulmuş bir futbol takımı. Ve Gebze yakında il olacak diye söylentiler var. Peki Gebze il olacağı için futbol takımı da öne çıkacak. Futbol takımı öne çıkacağı için de futbolcularımız yükselecek. Gebzespor'un öne çıkmasını istiyorum.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz gençler.
Öncelikle abi ismini öğrenebilir miyiz?
Beyazıt Baran.
Beyazıt abi, Gebzespor'umuz hakkında ne düşünüyorsun?
Takip ettiğimiz kadar bu sene bayağı iyi gidiyorsunuz. Devamını diliyoruz.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Musa.
Musa abi, sence Gebzespor'umuz hakkında ne düşünüyorsun son dönemdeki
Vallahi yani başarılar diliyorum. Yani takip de ediyoruz aslında. Bundan sonra inşallah daha iyi olacak. Zaten kendimiz de Gebze'de esnaf olduğumuzdan dolayı. Yani gururla inşallah bundan sonra da izleyeceğiz. Gebze'yi seviyoruz yani daha yani yıllardır buradayız. Yani memnunuz. Yani halkında da memnunuz. Gebzespor'da da memnunuz. Bundan sonra da inşallah daha iyi olacak.
GEBZESPOR hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka futbolu Fenerbahçe şampiyon olmayı bırakalı ben de bıraktım. Numaramın sonu 41-82 ama seviyoruz mor beyaz. Bileklik falan tut. Ondan sonra tribün de severiz. Muhammed Yağmur'a da selam olsun burada. Vallahi inşallah şampiyon olur. Sürekli şampiyon olması da temenni ederiz. Başarılar diliyorum, bu kadar.
Gebzespor'un eski üyesiyim. Eski yönetim kurulunda üyeliğim vardı.
Tam Tam seni bak.
80'li yıllarda.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İsmini öğrenebilir miyim?
Ömer Ener.
Ömer abi, GEBZESPOR hakkında ne düşünüyorsun?
Gebzespor hakkında valla şu anda çok fazla bir şey düşünemiyorum, ilgilenmiyorum. Çünkü 30'lu yaşlarda falan çok ilgilendim. Yani kulüp binası buradaydı, lokali falan. Yani yönetiminde de yer aldım. Üyeliğinde de yaptım, kongre üyeliğinde de yaptım. Ama tabii eski şeyi yok, tadı tuzu yok. O zaman biz futbolcularla beraber çok içli dışlıydık. Arkadaş gibiydik hepsi. O Recep Abdullah'lar olsun. Bir sürü arkadaşlar vardı onlarla.
Sence abi GEBZESPOR Uzunköprüspor maçı kaç kaç biter? Şu an lideriz.
Zaten lider gidecek. Uzun Köprü'yü geçeceğiz 2-0 inşallah. Yani liderimiz devam edecek diyorum yani. Şampiyon GEBZESPOR, başka tartış yok yani. Yaşasın Mor Menekşe. Yaşasın eski çarşı. Yaşasın Gebze. Yaşasın GEBZESPOR.
Ya 2-1 olarak biter ya da 3-2 olarak biter diye düşünüyorum.
Ya Gebze alır ya da berabere biter.
Yani abi ben de öyle yapıyorum. Ya berabere ya da 3-2 yener. 3-1 biter bence.
Uzunköprüspor GEBZESPOR maçı skoru olarak size kaç kaç biter?
3-0 Gebze.
Ben diyorum inşallah GEBZESPOR 2-1 alır.
İnşallah abi.
Evet.
Sence abi GEBZESPOR Uzunköprüspor maçı kaç kaç biter?
Kanka 3-1 olsun bizim olsun.
Yenmesini dilerim. Bir Gebze, eski bir Gebzesporlu. Bak benim orada amblemlerim var, rozetlerim var, her şeyim var. Kulübüm benim. Ondan sonra profesyonel olduğu dönemde beraber gittik. Hepsinde beraber geldik. Orada 6 kişiyle burada kömür ateşi yaptık, odun ateşi yaptık, maç seyrettik karda kışta. 85, 86. Ondan sonra geldik buralara, çocuklar yenildik işte, kendi kalesine gol attı Metin diye bir arkadaş. Ağlaya ağlaya geldi buraya geldi. Hamamda yıkanıyorlardı eskiden. Öyle bir şey yoktu ki <laughs> hamam işte çekeri çarptı. Tabii canım. Daha eskiden mesela benim babam kurucu üyelerinden sayılır Gebzespor'un. 1955 yılında kurucu üyelerinden.
İnşallah hep birlikte başaracağız.
Hep birlikte başaracağız. El ele GEBZESPOR.
Birlikte başaracağız.
Birlikte başaracağız inşallah.
Birlikte başaracağız.
Birlikte başaracağız.
Birlikte başaracağız.
Birlikte başaracağız.